Merhaba arkadaşlar, sizleri kanalımda hoş gördük. Bomba gibi haberlerle sizlerleyiz. Oyuncu Hazal Filiz Küçükköse'yi makyajsız yakaladılar ve makyajsız görüntülenince panikledi. Lütfen beni böyle çekmeyin, sete gidiyorum dedi. Eliyle de yüzünü kapatmaya çalışıp hızla uzaklaştı. Bizler ise onun resmini sizlerle paylaşmak istiyoruz. Zaten her haliyle güzel birisi. Umarım beğendiniz, beğendiyseniz ve yorumlarınızı bekleriz. Abone olursunuz, seviniriz. Hoşça kalın.